Hala yaktık da. Bir şey olmadı. <laughs> Hay bakalım. Bu arada şu kaç para? Hiç alabiliyor muyum? Şu siren kafa gibi. Siren kafanın var ya siren. Aynı şu siren kafanın vı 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 diyor ya ana ona olmuş. Korkunç siren kafasını ne geçiyorsunuz? Her şeyde korkunç ya. Bu oyun bu korkunç. Yine korkunç. Hep hep korkunç harita çıkıyor kendime. Ya ben de uçacağımı sanıyordum ya. Sandım. Ben oradan nasıl çıktım? He, butondan çıkmışım. Aha, kilitlerden de çıkıyorum. Bu ne? Bundan önce oyun bitiyor mu ya? Bilmiyorum hadi. Bir de kaç olmuş yine. Hem birazcık da para kazanalım. Tamam yine. Tamam. Şöyle basabiliyor mu ya? Para alsam. Hayır, hiç olmuyor arkadaşlar. Dur. Ben bir şey sanıyorum ya. Şunları tıklayınca oluyor mu? Hiçbir şey olmuyormuş. <laughs> Geldim arkadaşlar. Şöyle atalım. Hemen şunun içinden geçiyoruz. Parti. Parti. Tamam. Onu açtım. O parata bu ne? Dur. Şöyle bakarsam olur. Ne aldım ben? Bu ne? Yumurta aç. <laughs> Av av deme artık. Av av. Abone öldü. Al öl. Öyle para kazanalım. Orada ben nasıl geçtim? Burada görünmez blok yok. Olay yokmuş. İşte. Bak buradan var ama. Bak şunu inebilir miyim? Bak şurada boşluk. Bunu atlarsam dışarıya çimenlerimi özledim, o zaman onları öpebilirim. Sinek git. Hep bir boyuna halinde bir sinek geliyor ya. Daha yeni eve taşındık ya. O da böyle olur. Yeni eve taşındık için. Yeni eve taşındık için. Bak. Orada görünmez blok yok ya. Ha yok, varmış. Ben birazcık da parayı alırım. Adımı öldürdüm. Şimdi siz görürsünüz. Adımın içinden geçecek.